Oktay Kaynarca geliyor.
Privet, hola, hello, ni hao, bonjour, salam, konnichi, merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Çok artist, çok güzel fotoğraflar var Instagram'ında var.
Var mı? Yaşasın.
Altına yazmışlar bir sürü şey, okumadın mı bilmiyorum.
Geçenlerde bir yerde söyledim, çok komikti o ya. He de kocayı boşayıp geleceğim diye.
Alo Deniz. Ne yapıyorsun kanka?
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Koskoca seslendirme sanatçısına kamyon arkası laflarını da okuttum. Bir alkış alalım mı burada? <laughs> Ateş ediyorsun değil mi?
Racon alkışı bu değil mi?
Racon alkışı.
Hiç ilgilenmiyor gibi yapmak da aslında çok büyük ilgi göstermek anlamına da gelebilir.
Şimdi kocamı boşayıp sana geleceğim diyen içinde. Adam benimle hiç ilgilenmiyor. Cevap bile yazmıyor. Buna geleyim der mi acaba diye. Ön yargılı davranmışım. Bir öpeceğim. Bir de bunun geri gitmesi var. <laughs>